Hatay'ın İskenderun ilçesinde motosikletin devrilmesi sonucu yaşanan kazada iki kişi yaralandı. Meraklı vatandaşlar vaktin gece yarısı olmasına aldırış etmeden alt geçitte yaşanan kazayı yolun üst kısmından meraklı gözlerle izlediler. Kaza İskenderun ilçesi Profesör Doktor Muammer Aksoy Caddesi'nde meydana geldi. Sürücüsü henüz belirlenemeyen motosiklet ıslak yolda kontrolden çıktı. Devrilen motosikletteki Hasan Ö ve Emre Ç yaralandı. Yaralılar ihbar üzerine kaza yerine sevk edilen yüz on iki acil sağlık ekiplerince İskenderun Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kaza nedeniyle trafik tek taraflı olarak kapatılırken vatandaşlar alt geçidin üst kısmına çıkarak kazayı meraklı gözlerle izlediler. Gece yarısı olmasına rağmen vatandaşlar film izlercesine olay yerini gözlemlediler. Polis ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı.